Evet arkadaşlar, bugün teknoloji mağazasında güncel fiyatları sizlerle paylaşacağız. JB Hi-Fi burada çok ünlü bir teknoloji mağaza. Evet arkadaşlar, burası TV teknoloji reyonu. Ben de bu reyona hastayım. Sony 995 dolar. Yani bunu bir haftalık bir çalışan bir haftalık bir yevmiyesiyle alabilir diye düşünüyorum. Bunu da hani bir asgari ücretli bir haftalık şeyiyle alabilir ama bu yani bayağı büyük bir ekran. Şu an benim telefona falan sığmıyor. Bilmiyorum bir şeyle eşleştirebiliyor muyum, görebiliyor musunuz ama aslında bizim bir nevi Teknosa gibi düşünün. Arkadaşlar şu an 2000 dolara 4K Ultra HD falan filan hani tabii bu televizyon Türkiye ile karşılaştırdığımızda herhalde çok pahalıdır diye düşünüyorum. Mesela 3000 dolarlık bir LG bir Ultra HD bir televizyon var. Bunu Türkiye'de fiyatını karşılaştırmak için isterseniz bakın. Şimdi telefonlara bakıyoruz. Burada 1500 dolar Samsung Galaxy S21 5G 1800 dolar ve 1500 dolarlık Galaxy S21 var. 5G. Burada 5G de var. 1349 dolar. Samsung Galaxy S20 Note 20, evet Note 20 Ultra 5G diyor. 1999 dolar. Yani 2000 dolar hani bunu can you record here bro? Eğer bunu isterseniz 2000 dolar hani bir aylık maaşınız bile değil. Hani burada bir asgari ücretlinin. Galaxy Note 20 yine ama bu tabi Ultra 5G değil. Bu normali. O da 1500 dolar ve 1199 dolar, tabi gigabyte'ına göre değişiyor. Burada Galaxy A71 var. Bilmiyorum Türkiye'deki fiyatına bakacağız. 749 dolar. 449 dolara kadar inebiliyor. Tabi gigabyte'ına göre. Unlimited Talk ve işte burada aslında şey de var. Plan da yapabiliyorsunuz. Yani telefonu hani Türkiye'deki gibi kartla birlikte hattınıza özel de alabiliyorsunuz.
Galaxy yani Samsung'larda en ucuz hat burada şey görünüyor. 499 dolar Galaxy A31. O da şu an herhalde demosu çalışmıyor ama 500 dolara alabiliyorsunuz. Yani burada 500 dolar da hani bir haftalık paranız bile değil. Yani bir haftada kenara koyacağınız para olsun maksimum.
Like where all the cases are supposed to be, so
Evet arkadaşlar, burada buranın en ucuz telefonunu bulalım istedik. Vivo diye bir şey var. Telefon var. Bu da 269 dolar. Yine bir diğer serisi 299 dolara var. Yine bir diğer serisi.
And the 405B is different as well. So I think your choices are literally about
Bunlar muhtemelen Çin malı ama where opening? Ha, bu da yine 299 dolar.
I might be able to do either of them a bit cheaper as well.
329 dolar. Yine bir telefon daha.
I scan them in and see 102.
Gayet güzel fiyatlar.
Well,
Evet arkadaşlar, şimdi Apple kısmına geldik. Burada 128 GB'lı 1849 dolar Apple 12 Pro Max'ından bahsediyorum. Yani 1850 dolar. 256 GB'lı 2020 dolar. 512 GB'lı 2369 dolar ki bunlar zaten Türkiye'de çok çok yüksek seviyeler yani ne kadar olduğunu bakacağız zaten. 128 GB'lı 12 Pro'nun 1700 dolar, 256 GB'lı 1869 ve 512 GB'lı 2219 dolar. Aslında bu parayı veren Max'ını alır. Bu burada gördüğümüz zaten iPhone 12 Max diye biliyorum. Bu da iPhone 12 normal 64'lüğü, 128'li ve 256'lığı gördüğünüz üzere. Türkiye'de en son baktığımda Pro'su için konuşuyorum. Benim telefonum şu 1869 dolar olan ve bu Türkiye'de 20 bin lira civarındaydı. Şu an ne kadar bilmiyorum. iPhone 12 mini, bu da 1199 dolar ve 1279, 1279, 1449 dolar civarında geziyor fiyatları. Ve isterseniz burada Apple Care yapabiliyorsunuz 200 dolara. Evet arkadaşlar, şimdi iPad mini'ye bakıyoruz. 64 GB Wi-Fi'li ve 599, 256 GB'lı 819 dolar. Wi-Fi ve telefon sim kartlısı 799'a 1099 dolar. iPad'lerin tabi 32 GB'lığı var. Wi-Fi'li 128 GB'lığı var. Bunları kendiniz yine bakar karşılaştırırsınız Türkiye ile. Hani ben çok fiyatları açıkçası hakim değilim Türkiye'nin ama en azından buradakileri sizinle paylaşmak istiyorum. Ayrıca adamlar yapmış gerçekten. Adamın çalıştıkça çalışası geliyor yani burada. Apple Watch'larda da bu Apple Watch 6 serisi ve bende 5 serisi var ama 599 dolara, 429 dolara, 749'a. Tabi bunların hepsi büyüklüğüne göre değişiyor. Aynı şekilde Apple Watch 6 alüminyum İşte sim kartlısı, sim kartsızı 649 dolar burada minimum. 479 dolar da işte küçüğü. Benim Apple Watch'um 5 serisi ve 500 dolara falan almıştım galiba. AirPods Pro da burada 450 dolar, 400 dolar hatta, öyle hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, bu futbolcuların hep kulağında gördüğümüz Beats kulaklıklar. Kimisi 299 dolardan başlıyor, 429, 449 dolar. Yine 219 dolara olanı var. Burada kulaklıkların şeyleri var işte, kablosuz olanları. Bunları Türkiye'deki fiyatlarıyla siz karşılaştırabilirsiniz. High performance falan diyor ama bilmiyorum, en çok benim hoşuma giden açıkçası şu modeller daha çok hoşuma gidiyor. Burada Sony'nin diğer kulaklık modelleri var. 395 dolar, 449 dolar. Yani bu Türk parasıyla 2500 dolara, 2500 TL falan tekabül ediyor. Bilmiyorum Türkiye'de ne kadardır. Bunların hepsinin modellerini falan çekiyoruz. Aslında şu. I will try. Evet arkadaşlar, HP'nin 400 dolara aslında şey bir laptop var. Bu clearance dedikleri aslında bizdeki teşhir gibi düşünün. 949 dolar diyor. 1098 dolar neymiş? Asus. Özellikleri i5 ve bunlar hani 2500 TL gibi düşünün. Şurada 5-6 bin liraya, 5000 liraya denk gelen herhalde, yok 10 bin liraya denk geliyor herhalde bu display model. Ama bu herhalde ayrılıyor falan filan. Öyle bir şey var. Dokunmatik ekran diye düşünüyorum. Evet, dokunmatik ekran. Dell'in 2200 dolar, 2270 dolarlık bir şey var. İsterseniz böyle, bu da dokunmatik ekran. Dell'in yine 900 dolarlık 869, yani 8 kere 5 40, yani 4000 lira civarında. Yani bilmiyorum tabii, modellere baktığınız zaman i3 ve tabii şeyle karşılaştırdığınız zaman dokunmatik ekranlarla Türkiye'deki olan farkı anlayabilirsiniz. Modeli de zaten burada yazıyor. 14 inç vesaire. Dell'in bir diğer modeli 2 yıl garantili, işte 2599 dolar. Yine dokunmatik ekran. Burada çok fazla hani normal bizim Türkiye ile karşılaştırabileceğimiz genelde hani en yüksek teknoloji kullandıkları için bunlar hani ve hani çok zor şeyler değil almak için, satın almak için buradakiler için. Sizler için bu videoları gerçek fiyatlarıyla almak istedik. Bu arada Javier'e de teşekkürler videomuzu çektiği için. Thanks for you and for recording.
You're welcome. It's a pleasure.
Thank you so much. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş anlaşıldığı üzere dükkanı kapatıyoruz.
I
Bak, bu Microsoft'un güzel bir tableti, bu ayrılabiliyor. Bunun fiyatı da 1249 dolar.
Bu 998 dolar yine hem tablet. Hepsi buradakilerin hemen hemen hepsi dokunmatik. Yarı tablet yarı işte PC gibi düşünün. Burada da yine Microsoft'un daha önce hiç görmediğim modelleri. Burada fiyatlarında, can you take price please? Evet, fiyatlarını da görüyorsunuz. Türkiye'deki fiyatlarını da mümkün mertebe bulup yazmaya çalışacağız videoda. Bu herhalde artık en top seviyesi. Yani çok farklı modeller. Baktığınız zaman Türkiye'de 15-20 bin liraya bile alabileceğiniz modeller var. Evet, şimdilik bu şekilde arkadaşlar.
Bunları da sadece sizlerle paylaşmak istedim. Eğer siz de videomuzu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse lütfen beğenip yorum yapmaktan çekinmeyin. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.